Evet, tekrardan selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet, şimdi şu çok uzatmadan basit bir parçamız var. Evet, yine çarşıda geçiyor. Buna benzer bir parça görmüştük. Evet, Muaz ve Basim arasında geçiyor. Hemen okuyorum. Muaz, Zehebtu ile suki emsi ve işteraytu ba'del melabis. Basim, ماذا اشتريت؟ Muaz, اشتريت بدلة وقميصا من أجل الحفلة غدا. باسم، كم سعر البدلة؟ معاذ، أربعمائة درهم. باسم، إنها رخيصة. من أين اشتريتها؟ معاذ، اشتريتها من المتجر الكبير. باسم، هل كان المتجر مزدحما؟ معاذ، نعم، كان مليئا بالزبائن. باسم، أريد أن أذهب إلى هناك، هل تذهب معي؟ Muaz, هيا بنا. Evet, basit bir parça. Hızlı bunu yapabiliriz zamandan kazanma adına. Evet, Muaz ne diyor? Zehebtu ile suk ems. Evet, dün çarşıya gittim diyor. Ve işteraytu ba'del melabis. Evet, birkaç elbise ne yapmış arkadaşlar? Satın almış. Basim merak ediyor. Mâze işterayte? Ne satın aldın? Muaz cevap veriyor. İşteraytu bedleten. Bedleten geçmiş miydi?
Geçti hocam.
Neydi arkadaşlar?
Takım elbise demek.
Takım elbise.
Takım elbise.
Evet, takım elbisesi. Neden buna bedle deniyordu? Evet, neye benziyor bu kelime? Bedel. Bedel, alternatif. Yani takım elbise nedir? Günlük yaşamda giydiğimiz rahat elbiseye alternatiftir. Oradan hatırlayabilirsiniz. Ve kamisan. Evet, takım elbise, gömlek. Gömlek de zaten takımın bir parçası değil mi? Min ecil hafleti gaden. Yani ben burada şunu diyebilirim. Lil hafleti. Buraya lam koysam yerine olur. Lil hafleti gaden. Yarınki Parti, kutlama için ne diyor? Takım elbise ve gömlek aldım. Evet, Basim kem si'rul bedre. Deminki parçada arkadaşlar semen geçti. Burada bakın alternatif olan kelimeyi kullanıyor. Bedre yani takım elbisenin, pantolon, ceketin fiyatı nedir diye soruyor. Muaz erba'miyeti dirhem. dört yüz. Evet, dört yüz dirhem fiyat veriyor. Basim ne diyor? İnneha rahisa. Evet, bunun zıt anlamlısını bir önceki parçada gördük. Neydi arkadaşlar zıttı? Galin. Evet, galin. Veyahut da müennes olursa galiye. Evet, rahis, rahisa, galin, galiye. Birbirinin zıttı oluyor arkadaşlar. Not alalım buraya. Pahalı, pahalı, ucuz. Ne dedik? Galin ve rahis. Birbirinin zıttı olan kelimeler. Evet. Min eyne işterayteha? Neyi merak ediyor? Takım elbiseler de hoşuna gitmiş olacak ki onu nereden satın aldın diye soruyor. Muaz ise işteraytuha minel metceril kebir. Arkadaşlar bu kelimeye dikkat edelim. Metcer. Şu m'yi atarsam ne kalıyor geriye? Tecera. Neye benziyor bu arkadaşlar? Şöyle elif.
Tüccar mı hocam?
Nasıl?
Tüccar mı?
Evet, tüccara da yakın. Ticaret. Yani metcer arkadaşlar ticaret yapılan yer. Yani dükkan demek. Evet, böyle çok kelime çözebilirsiniz. Ketebe arkadaşlar yazmak demek. Başına M koy, mektep, yazı yazılan yer anlamına geliyor. Mesela celese oturmak, önüne mim koyuyorsun. Meclis, oturulan yer. Milletvekili oturuyor ya. Meclis. Kaada mesela yine oturmak, makat, oturak demek gibi. Burada da tecara, ticaret yapmak, ticaret yapılan yer. Metcer. Yani dükkan neydi? Müzdehim, izdiham, kalabalık mıydı? Muaz ne diyor? Naam, kâne meli'en bizzebain. Zebain arkadaşlar müşteri kelimesinin eş anlamlısı. Müşteri kelimesinin eş anlamlısı olarak bahsedebiliriz.
Evet, yazalım şuraya. Zebun tekili arkadaşlar. Zebun çoğulu zebain. Zebani, zebani andırıyor sanki. Cehennem melekleri. O değil. Zebani değil bu arkadaşlar. Müşteri demek. Bu da çok karşımıza gelme ihtimali var. Evet. Yani müşterilerle doluydu. Evet. Basim ne diyor? Üridu en ezhebe ila hunak. Evet, oraya gitmek istiyorum. Hel tezhebu ma'i? Benle gelir misin? Muaz ne diyor? Heyya bina. Haydi gidelim. Evet, hemen sorulara bakalım. Mâze iştera Muaz mine suk? Men, men yucib? Evet, mel cevap? Sizden alalım.
İştera bedleten ve gamisan.
Evet, cemil, ahsent. الثاني كم سعر البدلة التي اشتراها Muaz? Evet, elleti geldi. Ne, the, di ya da en an şekline çeviriyorduk. Muaz'ın satın aldığı takım elbise fiyatını soruyor.
Ben söyleyebilirim hocam.
Taban.
Erba'u miyeti dirhem.
Evet. Erba'miyeti dirhem. Hel kânel metceru muzdahimen? Evet. El icabe sahiha ma hiye?
Neam kânel mü- mütceru müzdehimen.
Evet. Cemil. Ahsent. Tehaddes an ahir merratin iştarete fiha melabis. Evet. En son elbise aldığın vakit hakkında konuş demiş. Evet. Önceden olsa insanlar alışveriş vesaire çıkıyordu. Şimdi evlerde olunduğu için pek alışveriş de kalmadı herhalde, değil mi kızlar? Alışveriş yapıyorsunuz mu son zamanlarda?
İnternetten alıyoruz hocam.
Aha, yine boş durmuyorsunuz.
Evet.
Vay vay vay. En son Emine ne zaman elbise aldın?
Dün, dün geldi hocam.
Vay anasını, daha dün.
En son. Evet.
Daha dün diyorsun maşallah. Muhadese hocasıyla güzel bir muhabbet yapabilirsin.
Olabilir.
Evet, bu parçayla ilgili bir de küçük bir alıştırma kalmış. Hemen onu da yapalım. Üktüb kemâ fin nemûzeç. Örnekte olduğu gibi yaz. Örnek ne? Bedle cedide. Yeni takım elbise. Hafle demiş. Tören. Ne yapmış? İşteraytu bedleten cedideten min ecil hafle. Evet, parti için yeni bir takım elbise aldım. Evet, hemen diğerlerini sizden alalım. Kubba rihle. Yolculuk için büyük bir şapka satın aldım. Kim der?
Haydi arkadaşlar.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
İşteraytu kubbaatun kebiratun e, min ecli e, min ecli rihleti.
Evet, güzel. Tavile sagira. Evet, dirase çalışmak, ders çalışmak için küçük bir masa satın aldım. Men.
Ben söyleyebilirim hocam.
Söyleyeyim mi hocam?
Evet Oktay Bey buyurun.
Söyleyeyim mi hocam?
İşteraytu daviletun sagiratun min ecli diraseti.
Evet, min ecli dirase. Burada bakın min ecli bize anlatmaya çalışıyor. Evet Hülya, derrace kaviye, güçlü bir sağlam bisiklet.
İşteraytu derracetun kaviyetun min ecli riyadiyeti. Min ecli riyada.
Evet Cemil. Evet hudra tazece, taze sebze. Evet kim yapsın?
Söyleyeyim mi hocam?
Taban, tafaddali.
İştereytu hudretun tazece e, min ecli etteame.
Evet tabi burada ileride göreceğiz arkadaşlar. Burada kubbaatün, tabiletün hepsi dammeyken burada fetha oluyor. Sebebi arkadaşlar kısaca Arapçada nesneler fetha olur. Neyi satın aldım? Şapkayı, neyi? Masayı, neyi? Bisikleti, neyi? Sebzeyi. Kısa bir bilgi. Detayı ileride. Evet, hakibe cedide. Es-sefer, yolculuk için yeni çanta. Buyursun biri.
Ben yapabilir miyim?
Tabii ki.
İşteraytü hagi, e, hagibeten cedide, e, cedidetün e, min ecli es-sefer.
Evet, güzel. Son olarak fâkiye kethira, çok meyve. Misafirler için. Kim yapsın?
Yapayım mı hocam ben? Yapayım mı?
Buyur.
İşteraytü fakiheten kesireten min ecli min ecli duyuf.
Evet, güzel. Bir şey daha söyleyelim. Nesneler fetha olur dedik ya. Sıfat da arkadaşlar hemen ona yapışır. Yani sıfat da neyin sıfatıysa o da aynı harekeyi alır.
Tabidir mi diyorduk hocam?
Kubbaten kebireten. Mesela burada damme, bu da damme. Burada fetha ise sıfatı da fetha. Sıfat uyum sağlar. Bunu da ileride göreceğiz ama e, şimdilik göze çarptığı için kısaca söylemiş.